Burak, güzel maçtı. Maçı farklı kazandınız ve tur atladınız. Neler düşünüyorsun?
Mutluyuz öncelikle. Ee, önce mahalleden getirdiğimiz arkadaşlarımız bizim için buraya kadar geldiler. Bize destek verdiler. Hepsine teşekkür ederiz. İyi mücadele ettik. Güzel oynadık. Her zamanki topumuzu oynadık. İnşallah playoff'a kadar gideriz. Oradan İstanbul şampiyonu olur geliriz.
Teşekkürler.
Bravo! Bravo! Burak gidiyor.
Yaşar. Evet.
Yeşilköy takımını tebrik ediyorum. Zaten normal ligde de oynamıştık onlarla yedi üç. Bu sefer yedi bir yanılmıyorsam. Takımımız daha diriydi.
sekiz bir, sekiz.
sekiz bir. Son saniyede attım, unutmuşum. Takımı tebrik ediyorum. Kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Helal olsun be abi.
Özellikle Doğukan ve Yasin'e davul getirdiler. Gerekeni yaptılar. Allah razı olsun diyorum kardeşlerime. Teşekkür ederim. Sözü Kemal kardeşime bırakıyorum.
Evet Kemal, sen neler düşünüyorsun?
Ee, rakibimize gerçekten teşekkür ediyorum. Çok centilmence oynadılar ve gerçekten hakem çok mükemmeldi. Ee, kardeşlerimin de ayağına sağlık. Gümbür gümbür geliyoruz.
Teşekkürler. Bravo. Evet Sedat, söz sende.
Çok rahat bir galibiyet aldık, sekiz bir. Şampiyonluk için geliyoruz. O kupa bizimdir, başka yolu yok. Bu kadar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Yürü be Kemal.